Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir etkinlikle karşınızdayız. Önümüzde kağıtlarımız, kalemlerimiz ve boyalarımız var. Birazdan geometrik şekiller çizip boyama yapacağız. Hemen biz şekilleri yapıp geliyoruz. Evet, şekillerimizi çizdik. Bir tane dairemiz, üçgenimiz, karemiz ve yıldızımız var. Biz hemen boyalarımızla boyayıp geliyoruz. Biz ortamı hazırladık. Şekillerimizi de boyadık. Siz istediğiniz şekilde renge boyayabilirsiniz. Evet, biz şimdi Aliasaf'la oyunumuza başlıyoruz. Adı ne?
Bunun adı ne? Yıldız.
Yıldız. Yıldızın üstüne zıplar mısın oğlum?
Hop.
Aferin. Bunun adı ne?
Bunun adı ne?
Adı ne anneciğim?
İşte.
Üçgenin üstüne zıpla oğlum.
Hop.
Aferin. Bunun adı ne oğlum?
Kare.
Karenin üstüne zıpla oğlum. Karenin üstüne. Karenin üstüne zıpla. Aferin. Bunun adı ne anneciğim?
Yuvarlak.
Yuvarlak. Aferin benim oğluma. Bunun üstüne zıpla oğlum.
Hop.
Aferin. Çok güzel oldu. Şimdi başa geç anneciğim. Başa geç. Vereceğim anneciğim. Başa. Evet, biz sonuna geldik. Şimdi yeniden başlayalım mı Aliasaf?
Yine başlayalım.
Ama bu sefer sen göstereceksin elindeki çubukla, tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım öne. Öne gel. Kare hangisi oğlum? Göster. Aferin. O hangi renk?
Pembe.
Hangi renk?
Mavi.
Mavi. Evet, zıpla üstüne. Evet. Bana bir daha öndeki kareyi gösterir misin?
Nerede?
Kare nerede? Hangi renk?
Pembe.
Mor.
Pembe.
Mor.
Mor.
Zıpla üstüne. Aferin. Peki öndeki kare nerede? Nerede kare? Hayır, onun altında nerede? Aliasaf.
Kare.
Aliasaf. Bak, kare nerede? Hangi renk?
Pembe.
Aferin. Zıpla bakalım üstüne. 1, 2, 3. Aferin. Önde kare nerede oğlum? Hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Aferin sana. Zıpla. Aferin. Yıldız nerede oğlum? Yanına zıpla. Hangi renk o? Hangi renk?
Yedi.
Hangi renk? Sarı.
Hayır.
Dön bakalım. Dön. Dön anneciğim. Önde yıldız nerede? Hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Zıpla bakalım oğlum üstüne. Aferin. Önde yıldız nerede anneciğim?
A.
Onun altında nerede? Onun altında. Aliasaf, onun altında nerede? Hangi renk?
Yeşil.
Zıpla bakalım üstüne oğlum. Aferin. Önde yıldız nerede? Aliasaf. Aliasaf.
O.
Aliasaf önde oğlum. Önde yıldız nerede? Hangi renk?
Pembe.
Mor.
Mor.
Zıpla bakalım üstüne oğlum. Aferin. Üçgen nerede anneciğim? Üçgen yanındaki nerede? Evet, hangi renk?
Mavi.
Mor. Zıpla bakalım üstüne. Önde üçgen nerede? Hangi renk?
Turuncu.
Turuncu. Aferin sana. Önde üçgen nerede? Hangi renk?
Mavi.
Mavi. Aferin. Zıpla bakalım. Önde üçgen nerede anneciğim? Hangi renk?
Pembe.
Zıpla bakalım üstüne. Aferin. Çember nerede anneciğim? Zıpla bakalım üstüne oğlum. Önde çember nerede oğlum? Öne geç. Önde nerede çember? Hangi renk?
Mavi.
Mavi. Zıpla bakalım üstüne. Önde çember nerede oğlum? Önde. Önde anneciğim. Önde çember nerede? Hangi renk?
Yeşil.
Zıpla bakalım üstüne oğlum. Biraz uzak ama. Aferin. Önde çember nerede anneciğim? Hangi renk?
Pembe.
Pembe. Zıpla bakalım oğlum. Aferin. Biz tüm şekilleri öğrendik hem de renkleriyle beraber, değil mi oğlum? Siz de pratik kodlama isterseniz bizim oyunumuz gibi yapabilirsiniz. Anneciğim, biz oyunumuza devam edeceğiz. Bize bay bay der misin?
Abi oynak.
Oynayacağız. Bay bay de bize.
Abi oynak.
Bay bay de.
Bir de oynak.
Oynayacağız. Bay bay de.
Bir de oynak.
Bay bay de.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
I don't see your man.